Arkası yarın.
Kördüğüm 2. Bölüm. Yazan Tayfun Türkili. Yöneten Ümit İsmailoğlu. Ses kayıt Ahmet Atalay. Kurgu Savaş Emre Uras. Oyunda rol alan sanatçılar: Bora Orhan Kemal Aydın, Nermin Canan Kılıç, Nuran Neslihan Gürgün, Macit Haluk Kesim, Baba Demiray Erül, Gamze Şebnem Güler, Meral Hülya Aksu, Anne Funda Ultay, Süreyya Doğan Aybay. Nermin, ünlü iş adamı Burçak Holding'in sahibinin kızıdır. İstanbul'da Eczacılık Fakültesinde okurken arkadaşlık ettiği genç tarafından hamile kalır. Bunun üzerine Bora'ya evlenmelerini teklif eder. Ne var ki Bora evlenmeye yanaşmaz. Nermin'e hamilelikten kurtulmayı teklif eder. Nermin ise bunun günah olduğunu söyleyerek Bora'nın teklifine karşı çıkar.
Evet, ne istedin?
İçeri girmek istiyorum.
Burası tıp fakültesinin laboratuvarı. Dışarıdan girmek yasak.
Biliyorum. Ben de fakültenin öğrencisiyim. Araştırma yapacaktım da.
Of, hüviyetin var mı?
Tabii. İşte.
Peki, peki tamam, girebilirsin.
Başka çarem kalmadı. Bu işe bir son vermeliyim. Yoksa gelecekle ilgili bütün planlarım suya düşer. İşte zehirlerin bulunduğu oda. Hadi Bora, cesaret. İşte dolaplar. Hepsi ağzına kadar zehir dolu. Buraya kadar işler yolunda gitti. Şimdi aradığım zehiri bulup tehlikesizce gidersem mesele kalmayacak. Evet. Şimdi zehiri bulayım hemen. Mayaksi. Neredeydi arsenik şişesi? Bu değil. Bu da değil. Buldum işte. Beyaz arsenik. Şimdi hemen eve gidip bu zehri boş ilaç kapsüllerine doldurayım. Nermin.
Ah, sen miydin Bora?
Her tarafta seni aradım. Sonra burada kütüphanede olduğunu öğrendim.
Biraz yavaş ol. Herkes bize bakıyor. Hayrola?
Senin İngilizcen benden daha iyi. Şu kitapta takıldığım birkaç satır oldu. Bana tercüme eder misin?
Bakayım.
İşte şu sayfa. 4 satırlık bir yer. İçinden çıkamadım işte.
Dur önce bir bakayım. Evet, söyleyeyim mi?
Hayır, yok, aklımda tutamam. Şu kağıda yaz da bana ver, tamam mı?
Peki, peki yazayım. Şekerim. Sana vereceğim üzüntü için beni affedeceğini umarım. Ama yapabileceğim başka bir şey yoktu. Bu benim hayatım. Ve onu istediğim gibi kullanmak da en tabii hakkım. Elveda. İşte yazdım, al bakalım. Hey abla, İstanbul'dan mektup var.
Ver çabuk, Nermin'dendir.
Ablamdan tabii. Hadi aç da okuyalım hemen.
Tamam dur. Bakalım neler yazmış.
Hadi.
Dur sabret. Dinle. Sevgili Nuran, nasılsınız, iyi misiniz?
Oraları geç Nuran abla.
Tamam dur.
Hepiniz gözümde tutuyorsunuz ama yakında bir araya geleceğimizden eminim. Sizlere tam olarak açıklayamayacağım ama korkunç bir sürprizim olacak. Şu kadarını söyleyeyim, hayatımda olmadığım kadar büyük bir mutluluk içindeyim. Bu mutluluğu da uzun boylu, sarışın, gök gözlü, dalgalı saçlı bir delikanlıya borçluyum. Herhalde ne anlatmak istediğimi anlamışsınızdır.
Aman Allah'ım, Nermin ablam birine aşık olmuş.
Ha, evet, mutlu olmasının sebebi belli oluyor.
İyi ama adını yazmış mı?
Hayır, belki daha sonra onu da yazar.
Desene bizim evde kıyamet kopacak.
Niye?
Niye olacak Nurhan abla? Babam Nermin ablamın birine aşık olduğunu duyarsa... Babamı bilmez misin? Böyle serbest ilişkilere pek göz yummaz.
Ama insanlar evlenecekse, yuva kuracaksa şöyle ya da böyle, ya görücü usulüyle ya da tanışarak yapacaklardır bunu.
Evet ama babam tanışarak evlenmemize izin vermez ki.
Hı hı.
Nermin, nedir bu halin böyle? Mutluluktan uçacak gibi bir halin var.
Ben mutlu olmayayım da kim mutlu olsun Gamzeciğim?
Hayrola?
Mutluyum, hepsi o kadar.
Tamam, mutlu olduğunu anladık da bu mutluluğunu neye borçlusun onu anlat bana.
Şimdi olmaz ama birkaç gün sonra her şeyi anlatırım Gamzeciğim.
Ben bakarım canım. Alo? Kim? Bir dakika lütfen. Seni arıyorlar.
Geliyorum. Efendim? Ah, sen misin? İyiyim. Sen? Nasıl? Şimdi mi? Ama hava çok kötü. Çok mu önemli? Peki peki, geliyorum. Ben dışarı çıkıyorum.
Nereye? Bu yağmurda.
Önemli bir işim çıktı. Sen beni merak etme, yat uyu. Hoşça kal Gamze. Bu havada bu saatte neden buraya çağırdın beni Bora? İliklerime kadar ıslandım.
Anlatacağım. Ama önce kızmayacağına söz ver bana.
Tamam, söz. Ne anlatacaksan anlat.
Bak, şu elimdekileri görüyor musun?
Hap! Niye gösteriyorsun onları bana?
Bak, kızmayacağına söz vermiştin, unutma.
Allah aşkına dilinin altındaki baklayı çıkarsana sen.
Bak, bir kere daha denemeni isteyeceğim senden. He?
Ne? Yani bu hapları kullanarak bebeğimi düşürmemi mi istiyorsun benden?
Lütfen yavaş konuş.
Bunu nasıl isteyebilirsin Bora? Hani anlaşmıştık seninle. Evlenecektik. Nüfus kağıdımı da vermiştim sana.
Endişe etme, evleneceğiz. Nüfus kağıtlarını evlendirme memurluğuna verdim bile. Yani işlemleri başlattım hayatım.
Madem öyle, hala neden hap vererek bebeğimi düşürmemi istiyorsun?
Baban yüzünden. Evlenmeden çocuk sahibi olduğunu öğrendiği zaman seni affetmeyeceğini iyi biliyorsun.
Bunları daha önce konuştuk seninle.
Nermin, hayatım. Sonuç şöyle ya da böyle kesinlikle evleneceğiz. Bir kere de bu hapları denesen ne olacak sanki?
Geçen sefer verdiğin haplar hiçbir işe yaramamıştı. Hala niye ısrar ediyorsun?
Bak, hapları aldığım eczaneyle görüştüm. Verdiği hapların tarihi geçmiş. Onların yerine bunları verdi.
Lütfen Bora.
Bir kere denemeden ne çıkar sanki ha? Bak, eğer haplar işe yararsa babanla aramızın açılması da önlenmiş olacak, öyle değil mi?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Nikahımız da 10 gün sonra.
Ne? Yani gün mü verdiler?
Evet, verdiler.
Canım benim. Seni çok seviyorum.
Hayır, sevmiyorsun Nermin.
Saçmalama. Sevmesem evlenmeden çocuk yapar mıydım senden?
İşte bütün mesele bu. Eğer sevseydin sana getirdiğim bu hapları içerdin ve sonuçta mutlu bir evlilik yapmış olurduk.
Bak Bora, hapları kullanmaktan korkmuyorum. Mesele içinde yaşayan canlı bir varlığı bile bile öldürmek meselesi. Tasvip etmediğim günah bir olay bu. Düşünsene, şu anda karnımda canlı o. Yetişkin birini öldürmekle onu öldürmek arasında hiçbir fark yok ki.
Nasıl istersen. Sen bilirsin. İyi akşamlar.
Dur.
Ne var?
Hapları ver.
Kullanacak mısın?
Seni memnun edecekse evet. Ama şimdiden söyleyeyim. Eğer bu haplarda bir fayda vermezse yemin ederim bir daha başka tek bir hap bile almam.
<laughs> Canım benim. Seni kendimden bile çok seviyorum.
Kaç tane içeceğim?
Eczacı 2 tane içebilir. Yan etkisi yoktur dedi.
Peki. Ben gidiyorum.
Olur. Yarın sabah derste buluşuruz. Geç kalma. Sınavdan önce çalışmamız gerekiyor.
Merak etme, tam zamanında derste olurum.
Kördüğüm adlı oyunumuzun ikinci bölümünü dinlediniz. Bir sonraki bölümde buluşmak üzere, hoşçakalın.